Sevgili izleyicilerimiz, e, Doçent Doktor Nejat Altıntaş hocam yanımda. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de.
Maşallah sabah sabah. Ne enerji bu, ne güzel geldiniz.
Yani ekrana göre, ekranda e, hani ben de ilk defa sizi görüyorum. Müthiş zayıfmışsınız. Hiç, hiç öyle gözükmüyorsunuz.
Ay çok teşekkür ederim hocam. Buna ihtiyacım vardı.
Yayıyor herhalde. <laughs>
İyi ki söyledin çünkü <laughs> yazık yani takdir edilsin, takdir görsün istiyorum. Bu kadar aç e, yaşamanın ödüllendirilmesini istiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Hocam kitabıyla geldi. Sizi uyutabilirim diyor.
Evet.
Uyku, uykusuzluk ve rüyaların gizemi konuşacağız. İlk önce Türkiye kaybettiğimiz hamile kadınlarımızı konuşuyor. Ne oldu? Neden oldu? Nasıl oldu? Hamilelerin üzücü ölümleri bir izleyelim, sonra hocamla konuşacağız.
Anne adaylarında Covid kaynaklı ölümler arttı. Uzmanlar ilk üç aydan sonra aşı güvenli diyor. Hamileleri aşı olmaya çağırıyor.
Hamilelik boyunca ve sonrasında yaşadığımız sıkıntıların önüne geçmek adına gönül rahatlığıyla aşı yaptırmanın hem hamilelerin kendi yaşamlarını riske etmeme adına hem de bebek adayının ortaya çıkacak sıkıntılardan uzak kalması adına ciddi anlamda fayda sağlayacaktır aşılama.
Geçtiğimiz haftalarda birçok ilden peş peşe birçok anne adayının ölüm haberi geldi. Son olarak Bartın'da aşı olmayan otuz yedi yaşındaki Meral Demiroğlu virüse yenik düştü. Öncesinde Gümüşhane Devlet Hastanesi'nde ebe olarak görev yapan otuz dört yaşındaki Duygu Ömrü Uzun hayatını kaybetti. Ankara'da bu yılın ilk dokuz ayında on iki, Diyarbakır'da ise sadece son iki ay içinde dokuz anne adayı koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdi.
Trabzon'da geç, geçen yıla oranla yedi kat anne ölümünde artış yaşadık. Hem bebeğinize hem kendinize yaşam hakkı tanımak için mutlaka Covid aşısını yaptırın diyorum.
Hamilelerin aşı olmama sebebi genellikle yanlış yönlendirme ya da bebeğe bir şey olacağı endişesi. Ancak veriler tersini söylüyor.
Şu ana kadar aşıya bağlı gebelikte ölüm ya da ağır komplikasyon bildirilmemiş. Bunlar hep bizim için olumlu e, veriler.
Uzmanlar aşı olmanın hem anne adayı hem de bebeğin sağlığı için önemli olduğunu vurguluyor.
Evet sevgili hocam, aşıya karşı bir korku mu var deniyor. Yani hamile kadınlar aşı olmaktan imtina ediyor. Doğru mu bu?
Şimdi çok güzel bir haber yakalamışsınız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum halkı bilinçlendirmek açısından. Şimdi bakın, hamilelikte zaten kandaki pıhtılaşma oranı artıyor. Yani kanınız daha koyu hale geliyor. Çünkü hem sizden dolayı hem de bebekten dolayı kan daha koyu hale gelmiş. Yani kıvamı artmış, pıhtılaşma oranı artmış. Şimdi biz ne diyoruz? Bu virüs pıhtılaşma yapma etkisi normal bir virüse göre dokuz kat daha fazla. Kanınızı pıhtılaştırıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Özellikle bu anne ölümlerinin altındaki yatan en büyük sebep çocuktan dolayı kaynaklanan ve virüsten dolayı kaynaklanan kan pıhtılaşıyor. Beyninize pıhtatıyor, akciğerinize pıhtatıyor.
Ölüm olmasa bile, hani ölüm Allah kimseye vermesin ama ondan daha öncesinde hastalığa sebep oluyor. Çünkü felç oluyorsunuz, akciğerinize pıhtı atıyor.
Allah korusun.
Dolayısıyla bakın Amerika'da dergisinin yaptığı bir çalışmada şunu göstermişler. Yani halkın anlayacağı en basit şey şu. yüz tane kişi almışlar.
Heh.
Ölen yüz kişiye bakmışlar. Bu hastalıktan ölen kişilere bakıyorlar. Ölenlerin doksan dokuz nokta beşi aşısız, sadece sıfır nokta beşi aşılı. Bu kadar basit. Yani yüz kişi öldüğü zaman götürüyorsunuz. Çok basit bir istatistik. Bunun yüzde doksan dokuzu, doksan dokuzu aşısız, sadece bir tanesi ya da yarımı aşılı. Dolayısıyla yani aşıyla ilgili tereddütü anlamanın imkanı yoktur. Bakın Osmanlı'da da, Osmanlı döneminde de çiçek aşısı çıktığı zaman gazetelere bir bakın.
Evet.
Osmanlı'nın gazeteleri var. Diyorlar ki bize bu aşıyı yaparlarsa bizi ineğe çevirecekler. Bütün gazetelerde inek resimleri var. İşte kafanız böyle inek şeklinde, ayaklarınız size ya da ayaklarınız ineğe benziyor. Üstünüz şey şeklinde, insan şeklinde. Şu an aynısı ne diyorlar? Size çip takacaklar.
Hmm.
Siz farklı bir yaratığa dönüşeceksiniz. Şimdi önce dediler ki aşı yoktur. Bize aşı bulun. Aşı bulundu. Dediler bizi öldürecek. Şu an aşı oluyorlar, ölmüyorlar. Şimdi de diyorlar üç sene sonra biz neye dönüşeceğiz o belli değil. İşte ineğe dönüşeceğiz.
Allah.
İşte dedikleri bu. Yani aynı Osmanlı'nın dediği gibi. Yani bunu anlamanın bir anlamı yoktur. Ve bu konuyu tartışan kişilerin de e, genelde tıpla da alakası yoktur. Böyle tuhaf bir durumdayız.
Peki sevgili Nejat Hocam, şu anda birçok hamile kadın seni can kulağıyla dinliyor.
Evet.
Hamile kadınlar aşı olursam bebeğim zarar görür düşüncesindeler ya da onun bunun sözüyle bebeğim zarar. Bu arada telefonlarımız ekranda yazıyor. Değerli izleyicilerimiz, soru sormak isteyenler bağlansın.
Tabii.
Canlı canlı Nejat Hocama sorun, canlı yayında cevap versin size. Ee, tabii ki yanlış olduğunu biraz önce söylediniz. Ee, sağlıkçılar da var içlerinde.
Şey yapan, değil mi?
E, hamile kaybettiğimiz.
Ee,
Şimdi o, o yüzden hani insanların kafası karışabilir.
evet.
Orada sağlıkçı gördük diye. Bunun nasıl anlatacaksınız?
Şimdi şöyle, hamile kadınlarda yapılmış elimize çalışma var. Çalışma yok değil. Yani hamile kadınlara özellikle ismini söyleyebilirim, ticari değil, BioNTech aşısı için Almanya'dan gelen aşıyla ilgili evet yapılmış bir çalışma var.
Evet, evet. Aşı bu sonuçta tabii canım. Evet.
Dünyaya da satılmıyor sonuçta. O yüzden rahatlıkla konuşabiliriz. Bununla ilgili yapılan çalışmada kesinlikle ne çocuğun riskini, yani çocukta doğduğu zaman eli kolu e, bacağı böyle eksik bir çocuk doğmasının ihtimal oluyor.
Allah korusun. Hı.
Ne de anneye herhangi bir şey yapıyor ve yapılan çalışmalarda birinci ayı geçmişse, özellikle birinci ayı geçmişse rahatlıkla aşılarını olabilirler. Bilakis aşılarını olmamaları onların riskini artırıyor. O yüzden sonuç olarak şunu söylüyoruz. Hamileler güvenlikle gidip aşılarını olabilirler ve elimizde çalışma, evet çalışma var.
Hamileyken ya da lohusayken aşınızı olabilirsiniz diyor hocam.
Evet.
Ee, lütfen e, bu e, Abuk sabuk bilgilere e, prim vermeyin hocalarımızı. O yüzden her gün bir kıymetli hocamız burada size sizi aydınlatmak için e, engin bilgilerini bizimle paylaşıyorlar. Hamileler için hangi aşı? Sinovac mı, BioNTech mi?
Şimdi şöyle, e, benim kendi şahsi düşüncemi söyleyeceğim ve şahsi düşüncem derken bu, bu konuda ben çünkü hem bir üniversite hastanesinin başhekimiyim hem de korona hastanesinin başhekimiyim. Dolayısıyla direkt olaraktan hastalarla konuşan, hastaları gören birisi olarak konuşuyorum. Böyle hani kitaptan okuduğum birisi olaraktan değil. Şimdi Sinovac ilk başlarda çok etkili bir aşıydı. Yani Türkiye'deki yapılan çalışmalarda yüz kişinin seksen üçünde etkiliydi. Ve daha sonraki Çili çalışmasında yüzde elli etkiliydi. Ama bu Wuhan'dan çıkan e, virüsle ilgiliydi. Şimdi virüs Çin'den, Wuhan'dan çıktı, İngiltere'ye geldi.
Ha. Şey mi değiştirdi bu?
İngi- mutasyon oldu, değiştirdi, tipini değiştirdi.
Evet.
Ağzı burnu değişti diyelim. Arkasından gitti, Afrika'da daha bir varyasyona gitti. Sonra Hindistan'da da e, daha da farklı bir varyasyona dönüştü. Dolayısıyla burada Çin aşısının, Sinovac aşısının etkinliği azalmış vaziyette. Nereden biliyoruz? altı ay sonraki antikor seviyesine baktığınız zaman Çin aşısı için konuşuyorum, yüzde otuz beşlere düşüyor. Ama BioNTech aşısı için baktığımız zaman eğer iki doz aşı olacak olursanız etkinliği yüzde seksen beş. Dolayısıyla e, mutasyona da uğrasa virüs, e, aşının etkinliği son derece yüksek. Özellikle BioNTech aşısının, Sinovac değil.